Şimdi yeni duyurulan bir haber var ve bugün teknik direktörümüz Okan Buruk'un kritik bir kararını açıklamaya hazırlanıyoruz. Ayrıca yetenekli oyuncularımızdan biriyle ilgili heyecan verici bir gelişme duyurulacak ve büyük soru işareti şu: Galatasaray'ın bu sezon on numarası kim olacak? Parlak teknik direktörümüz Okan Buruk, taraftarları heyecanlandıran bir karar almış gibi görünüyor. Kerem Aktürkoğlu bu pozisyonu daha önce doldurmuş olmasına rağmen, sol kanattaki performansları her zaman taraftarların büyük anlarını bekleyen beklentileri karşılamadı. Şimdi, taraftarların kalbini sallayacak bir haber. Bizi endişelendiren bir sakatlığı atlattıktan sonra Hakim Ziyech geri döndü ve onun kontratında heyecan verici bir dönemeç var. Eğer Ziyech sakatlıklardan uzak durur ve belirli bir sayıda maça ulaşırsa, kontratı otomatik olarak uzatılacak ve muhteşem one Finks milyon avro ekstra bir prim alacak. Ziyech'i Galatasaray formasıyla parlayacak şekilde görmeyi kim sabırsızlıkla beklemiyor ki? Beklentilerinizi aşağıdaki yorumlarda bizimle paylaşın. Bu yüzden tutkulu taraftarlar bu patlayıcı haberle şu soru ortaya çıkıyor. Ziyech bu sezon Galatasaray'ın gerçek kahramanı mı olacak? Bu gerçekleşmesini beklemekten daha fazla ne yapabiliriz? Heyecanla beklerken lütfen bu videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve son haberlerle güncel kalmak için zil simgesini etkinleştirmeyi unutmayın. Sizi bir sonraki videoda görüşmek üzere, burada sevgili takımımızın en son özel ve heyecan verici haberlerini paylaşmaya devam edeceğiz.